Şeytan Allah'a sınırım. Bakın bir kavim kendi de olanı değiştirinceye kadar diyor Cenab-ı Allah. Şeytan Allah'a sınırım. Allah ona nimet olarak bağışladığını değiştirici değildir. Mesela Osmanlı'ya Allah büyük bir hakimiyet vermişti. Yaygındı. Ne yaptı Osmanlı aydınlar? Ya Gittiler Darwinist ve materyalist oldular. İnsanların imanları zayıfladı. İslam'a, Kur'an'a bağlılıklarında bir azalma oldu. Allah'a zikretmede gevşek davrandılar. Bakın diyor ki Allah bir kavim toplum kendinde olanı değiştirinceye kadar Allah ona nimet olarak bağışladığını değiştirici değildir. Onlar değişince Allah da Osmanlı'yı değiştirdi ve yıktı Osmanlı'yı Allah. Çünkü darinizm yayıldı Osmanlı'nın içerisinde. Materyalizm yayıldı. Hatta komünist düşünce yayıldı. Mars hayranlığı yayıldı. Allah Osmanlı'yı yıktı. Allah şüphesiz işitendir, bilendir. Ne yaptınız, ne ettiniz? ben görüyorum ya Allah biliyorum. Diyor. İnşallah. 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 Şeytanın Allah'a sanırım. 46. ayet Enfal Suresi. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Çekişip birbirinize düşmeyin. Ayrılmayın. Gruplara ayrılmayın. Cemaatlere ayrılmayın. Ayrı ayrı ülkelere ayrılmayın. Değil mi? Çözülüp yılgınlaşırsınız. Şimdi çözüldü mü Müslüman alemi? Çözüldü. Yılgınlaştı mı? Yılgınlaştı. Gücünüz gider diyor. Güçler gitti mi? Gitti. Sabredin diyor. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Yani hakta ve doğrulukta, güzellikte ısrarlı ve kararlı olun diyor Allah. Allah ve Resulüne itaat edin ne demektir? Kur'an'a tam tabi olun. Kur'an'a ittiba edin. Peygamberin sünnetine ittiba edin. Çekişip birbirinize düşmeyin. Cemaatlere, gruplara ayrılmayın. Bütün Müslümanlar kardeştir diyor Allah. Değil mi? İnşallah. Birlik ve beraberliktir diyor. Bunu Ayırmayın, bölmeyin. Parça ayırıcılar gibi olmayın diyor Allah. Kur'an ayeti var. E şeytan Allah'a sanırım. Allah diyor ki kurşunla kaynatılmış binalar gibi birleşerek mücadele edenleri Allah sever diyor. Nehimlenmiş gibi blok hareket edin diyor. Yani ayrı ayrı parçalanmış halde hareket etmeyin diyor. Tek bir millet gibi hareket edeceksiniz diyor Allah. Gibi değil Müslümanlar zaten tek bir millettir. Evet. İnşallah. Allah kavimler olarak ayrı yaratmıştır. Ama biz İbrahim milletindeyiz. Milleti İbrahim. Ben bu bunu söylediğimden dolayı e, 1986 yılında 25 yıl hapis cezası ile yargılanmıştım. Sonra bu kanun değişti de şimdi rahat rahat söyleyeyim. Ben dedim ki Türk kavmindenim, İslam milletindenim dedim. Dedin mi bunu dedi savcı, e, hakim. Evet dedim dedim. Sen, sana ait mi bu ifade? Dedi. Evet ben dedim. Tamam dedi. Sarı'nın tutuklanmasına dedi. Aa, neden dedim ben yani. İşte, sana anlatırlar dedi cezaevinde neden olsun dedi. <laughs> <olgu> dedi. <laughs>